Japon otomobil devi Honda'nın Türkiye'yi terk etme kararından sonra fabrika Habaş tarafından satın alındı. Türkiye'nin en büyük tıbbi gaz üreticisi, sıvılaştırılmış doğal gaz ve sıkılaştırılmış doğal gaz dağıtıcısı olan Habaş'ın, kapanan fabrikanın tüm ekipmanını da aldığı ve burada yerli hibrit otomobil üreteceği belirtildi. Edirne F tipi kapalı cezaevinde bir koğuşa yüz seksen altı lira elektrik faturası gelmesi mahkumları ayağa kaldırdı. Mahkumlar, nasıl olur da küçücük bir koğuşun bir aylık elektrik faturası bu kadar tutar? Cezaevi yönetimi kendi kullandığı elektriği biz mahkumlara ödetiyor, dediler. Dünyada sosyal medyada en çok vakit geçiren dördüncü ülkeyiz. O E C D verilerine göre bu konuda dünya birincisi Brezilya. Türkiye'den önce Kolombiya ve Meksika geliyor. Beşinci ülke ise Portekiz. Sosyal medyada en az vakit geçiren ülkeler sıralaması ise şöyle: Japonya, Almanya, Fransa, Hollanda ve İsviçre. Görüldüğü gibi bu konuda da gelişmişlik farkı artıyor. Amerika Dışişleri Bakanı, Suriye Devlet Başkanı Esad ile ilişkileri normalleştirmeye yönelik bir planları olmadığını söyledi. Suriye'nin bazı Avrupa ülkeleri ve Türkiye hariç sınır komşuları ile yeniden diplomatik ilişkiler kurmaya başlaması, Interpol'ün Şam'daki bürosunu aktif hale getirmesi gözleri Amerika'ya çevirmişti. İran-Azerbaycan gerilimi yükseliyor. İran Genelkurmay Başkanı, Azerbaycan gerilimi daha da arttırırsa Bakü'ye dört bin füze atarak yok edeceğiz, dedi. Bölgede askeri hareketlenme dün de sürerken Türk ve Azerbaycan İHA'larının İran ordusunun sınırdaki yığılmasını gözledikleri belirtiliyor. Suriyeli mültecilere yönelik çıkışlarıyla dikkat çeken C H P'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, bu kez de nikah törenlerinde gelinle damada Suriyeli göçmenlere karşı azınlıkta kalmamak için altı çocuk yapın tavsiyesinde bulunmaya başladı. Beylikdüzü'nde Hüseyin K isimli bir kişinin kimlik bilgileri yanlışlıkla sosyal medyada paylaşıldı. Bunun üzerine meçhul kişiler Hüseyin K'yı telefonla arayarak para isteğinde bulundu. Ancak Hüseyin K bu kişilerle tartıştı ve telefonu kapattı. Bunun üzerine Hüseyin K'nın evine sabaha kadar çeşitli yemek şirketlerinden ödemeli paketler yağmaya başladı. Hüseyin K'ya bunu yapanlar henüz yakalanamadı.